Türkiye'nin kadim topraklarında, Ege'nin incisi İzmir'de, rüzgarın zeytin ağaçlarının fısıltılarını taşıdığı, denizin mavisinin gökyüzüyle yarıştığı bir kasabada Ayşe adında bir kız çocuğu yaşardı. Gözleri denizin derinliği gibi, saçları gecenin koyuluğu gibiydi. Ama çocukluğundan beri üzerinde taşıdığı bir gölge vardı, babasının acımasız sözleri. "Sen çirkinsin Ayşe, ne kadar uğraşsan da bu değişmez." Bu sözler kalbinin en derinlerine işleyen, ruhunu yavaş yavaş kemiren zehirli bir tohum gibiydi. Ayşe, aynada kendine baktığında babasının sesini duyardı kulaklarında. Çekik gözlerinin, kalkık burnunun, hatta dudaklarının bile kusurlu olduğunu düşünürdü. Okulda arkadaşları kahkahalar atarken o hep bir köşede kitapların arasına saklanırdı. Resim yapmayı severdi, renklerin dünyasında kaybolmayı. Özellikle denizi ve martıları çizerdi. Özgürlüğü ve uzaklara uçma hayallerini yansıtırdı fırçasıyla. Kimse o küçük kızın içinde ne fırtınalar koptuğunu bilmezdi. Babası Demir Bey sert mizaçlı, esnaf bir adamdı. Hayatın zorlukları onu törpülemiş, içindeki neşeyi alıp götürmüştü sanki. Ayşe'nin annesi Elif Hanım tam tersine çiçekler gibi narin, zeytinyağlı yemekler gibi şefkatli bir kadındı. Kızının babasıyla olan ilişkisindeki bu soğukluğu her zaman hisseder, kendi içinde kahrolurdu. Ayşe'nin çocuksu hayallerini kucaklar. Ona, "Sen benim için dünyanın en güzel kızısın Ayşem," derdi fısıltıyla, gözlerinden öperdi. Annesinin sevgisi, Ayşe'nin kalbindeki o zehirli tohumun büyümesini bir nebze olsun engellerdi. Kasaba pazarında Elif Hanım tezgahına rengarenk kumaşlar sererken, Ayşe de yanında oturur, gelen geçenlerin yüzlerini incelerdi. Herkesin bir hikayesi olduğunu düşünürdü. Özellikle yaşlı kadınların ellerindeki derin çizgilerde yılların ve yaşanmışlıkların izlerini arardı. Belki de bu yüzden ileride insanların hikayelerini anlatmayı, onların özgün güzelliklerini keşfetmeyi seçecekti. Ama henüz çok küçüktü. Önünde uzun, engebeli bir yol vardı. Bir gün okulda düzenlenen yetenek yarışmasında Ayşe'nin resimlerini sergilemesini istediler. O an Ayşe'nin kalbi hızla çarpmaya başladı. Eserlerini herkesin görecek olması onu hem heyecanlandırıyor hem de korkutuyordu. Sanki resimleriyle birlikte içindeki tüm kusurları da sergilenecekti. Öğretmeni Ayşe Hanım sıcak bir gülümsemeyle ona yaklaştı ve "Ayşe, senin resimlerinde ruhun yansıyor. Bu çok değerli," dedi. Bu sözler Ayşe'nin kırık kalbine bir merhem gibi dokundu. Yarışma günü geldiğinde Ayşe'nin elleri tir tir titriyordu. Resimleri duvara asıldığında kalabalık etrafında toplandı. Fısıltılar duyuluyordu. Özellikle bir resmine takılmıştı herkes. Kasabanın yaşlı balıkçısı Ali amcanın denizin hırçın dalgalarıyla boğuşan, yüzündeki her bir çizgiyle hayatın izlerini taşıyan portresi. Ali amcanın gözlerindeki derinlik resme bakan herkesi büyülüyordu. "Bu resim sanki canlı," diyen sesler duyuldu. Ayşe Şaşkınlıkla etrafına bakındı. Babası da kalabalığın arasındaydı, kaşları çatılmış, resme bakıyordu. Ayşe, onun yüzünde ne ifade arayacağını bilemiyordu. Gurur mu, pişmanlık mı, yoksa hala aynı acımasız düşünceler mi vardı? Bu sessizlik bir an için sonsuzluğa uzandı. Yarışma sona erdiğinde Ayşe'nin resmi birincilik ödülünü aldı. Sahneye çıktığında alkışlar arasında annesinin gururlu bakışlarını gördü. Babası ise kalabalığın arasına karışıp gitmişti. Ayşe ödülünü alırken kalbinde tarifsiz bir acı ve bir o kadar da garip bir zafer hissi vardı. Sanki bu ödül babasına bir meydan okumaydı, onun sözlerine inat bir ispat. Yıllar geçti. Ayşe resim yapmaya devam etti. Her fırça darbesinde ruhunun bir parçasını tuvale aktardı. Liseye geldiğinde dersleri iyiydi ama içindeki o çirkin damgası hala peşini bırakmıyordu. Genç kızlığın getirdiği değişimlerle aynaya daha sık bakar olmuştu. Arkadaşları makyaj yaparken, giysilerle uğraşırken o kendi kabuğunda yaşamayı tercih ediyordu. İçindeki güvensizlik bir gölge gibi takip ediyordu onu. Bir gün okulun fotoğraf kulübünden bir ilan gördü. Model aranıyor. Ayşe içinden bir sesin onu çağırdığını hissetti ama aynı anda da babasının o sözleri kulaklarında yankılandı. Sen çirkinsin. Nasıl model olabilirdi ki? Bu düşüncelerle boğuşurken en yakın arkadaşı Elif onu cesaretlendirdi. Elif enerjik, neşeli ve her zaman Ayşe'nin yanında olan biriydi. Saçmalama Ayşe, senin o buğulu bakışların, o doğal halin birçoğundan daha güzel, dedi Elif, onu itekleyerek başvuru formuna doğru götürdü. Ayşe, tereddütle de olsa adını yazdı. Kalbi yerinden fırlayacak gibiydi. Bu küçük adım aslında onun hayatının dönüm noktalarından biri olacaktı. Kulüp hocası, genç ve dinamik bir fotoğrafçı olan Can Bey'di. Can Bey, Ayşe'nin yüzündeki hüzünlü ifadeyi, gözlerindeki derinliği ilk bakışta fark etti. Senin yüzünde bir hikaye var Ayşe, dedi Can Bey deneme çekimleri sırasında. Bu sözler Ayşe'nin hayatında ilk defa kendisiyle ilgili olumlu bir değerlendirme duymasına sebep oldu. Çekimler devam ettikçe Ayşe'nin içindeki güvensizlik yavaş yavaş erimeye başladı. Her deklanşöre basıldığında kendine olan inancı biraz daha artıyordu. Poz vermeyi, kendini ifade etmeyi öğreniyordu. Kamera karşısında bambaşka bir Ayşe ortaya çıkıyordu. Okul sergisinde Ayşe'nin fotoğrafları büyük ilgi gördü. Özellikle bir siyah beyaz portresi odanın ortasında adeta nefes alıyordu. Bu fotoğrafta Ayşe'nin gözlerindeki hüzün ve kararlılık o kadar belirgindi ki bakan herkesi etkisi altına alıyordu. Birkaç ajans temsilcisi de sergiyi gezmeye gelmişti ve Ayşe'nin fotoğrafları onların dikkatini çekti. Ayşe bu ilgi karşısında şaşkına dönmüştü. Babasının sözleri hala aklındaydı ama şimdi etrafındaki insanların beğenisi onun için bambaşka bir dünyanın kapılarını aralıyordu.
Birkaç hafta sonra telefon çaldı. İstanbul'dan büyük bir moda ajansı Ayşe'yi görüşmeye davet ediyordu. Ayşe'nin annesi sevinçten havalara uçtu ama babası Demir Bey bu duruma yine aynı soğuklukla yaklaştı. Model mi? Ne işi var senin oralarda? Boş işler bunlar. Git oku, kendine sağlam bir meslek edin dedi. Ayşe babasının bu tepkisine alışkındı ama yine de canı yanıyordu. Kendi hayallerine doğru atacağı her adımda babasının gölgesi peşini bırakmıyordu. Ancak bu sefer Ayşe'nin içinde biriken o küçük umut kıvılcımı ateşe dönüşmüştü. Annesinin ve Elif'in desteğiyle İstanbul'a gitmeye karar verdi. Bavulunu toplarken kasabanın o dar sokaklarını, denizin kokusunu, babasının hırçın sesini geride bırakıyordu. Trene bindiğinde camdan dışarı bakarken içinden bir ses fısıldadı. Bu senin hikayenin başlangıcı Ayşe. Sakın pes etme. İstanbul, Ayşe için tamamen farklı bir dünyaydı. Gökdelenler, kalabalık caddeler, moda evleri, defileler. Her şey göz kamaştırıcı ve bir o kadar da ürkütücüydü. Ajansa ilk gittiğinde kendini küçük ve kaybolmuş hissetti. Koridorlarda dergi kapaklarından fırlamış gibi duran uzun boylu, zayıf, kusursuz görünen modeller vardı. Ayşe yine o tanıdık güvensizlik duygusuyla dolup taştı. Ajans sahibi, deneyimli ve sert bir kadın olan Zeynep Hanım, Ayşe'ye tepeden tırnağa baktı. Farklı bir yüzün var, dedi kaşlarını çatarak. Ama çok ham, çok çalışman gerekecek. Bu sözler Ayşe'nin umutlarını biraz olsun yeşertti. Farklı bir yüz, o zamana kadar duyduğu en güzel iltifattı sanki. Bu, çirkin demekten çok uzaktı. Ayşe, ajansın verdiği bir dairede birkaç başka model adayıyla birlikte yaşamaya başladı. İlk zamanlar çok zordu. Diyeti, spor programı, makyaj eğitimleri, yürüyüş dersleri, her şey yeniydi ve yorucuydu. Kendini bir kalıba sokmaya çalışıyormuş gibi hissediyordu. Geceleri yatağında uzanırken babasının sözleri zihninde yankılanır, gözleri dolardı. Ama sonra annesinin sesini hatırlardı. Sen benim için dünyanın en güzel kızısın. Bu sözler ona güç verirdi. Bir gün bir fotoğraf çekiminde Ayşe kendini çok gergin hissetti. Kıyafetler içinde rahat değildi, ışıklar gözünü alıyordu. Canlılığını yitirmişti. Fotoğrafçı, "Ayşe, rahatla biraz. Sanki bir heykel gibi duruyorsun," dedi sabırla. Ayşe utandı. Akşam eve döndüğünde odasında oturup ağladı. Pes etmek istiyordu. Her şey çok zordu. Telefonunu alıp annesini aradı. "Anne, yapamıyorum galiba. Çok yoruldum. Burası bana göre değil," dedi hıçkırarak. Annesi sakin ve bilge sesiyle ona nasihat etti. Ayşem, her zorluğun arkasında bir kolaylık vardır. Unutma, sen güçlü bir kızsın ve o kalbin, o ruhun her zaman en büyük hazinen olacak. Kendin olmaktan asla vazgeçme. Annesinin sözleri Ayşe'nin kalbindeki ateşi yeniden harladı. Ertesi gün bambaşka bir kararlılıkla setteydi.
Çekimler sırasında fotoğrafçı bu kez Ayşe'den doğal olmasını, içinden geldiği gibi davranmasını istedi. Ayşe gözlerini kapattı, İzmir'deki deniz kokusunu, zeytin ağaçlarının fısıltısını hayal etti. Sanki o an kasabada rüzgar saçlarını okşuyordu. Gözlerini açtığında yüzünde samimi bir gülümseme belirdi. İşte o an Ayşe'nin gerçek güzelliği ortaya çıktı. Kamera onun ruhunu yakaladı. O çekimden sonra Ayşe'ye olan ilgi arttı. Dergi çekimleri, reklam kampanyaları ardı ardına gelmeye başladı. Yüzü billboardlarda, televizyonlarda, moda dergilerinde parlamaya başladı. Doğal güzellik, etkileyici bakışlar, yüzündeki hüzünlü çekicilik gibi yorumlar geliyordu. Artık sadece bir model değil, aynı zamanda ilham veren bir figürdü. İnsanlar onun hikayesini merak ediyordu. Ama içten içe Ayşe için bu başarıların tek bir anlamı vardı. Babasına kendisini ispatlamak. Her yeni sözleşme, her yeni dergi kapağı kalbindeki o yaranın kabuğunu biraz daha soyuyordu. Babasının sözlerini unutmak istiyordu ama zihnine kazınmışlardı sanki. Bazen en şaşalı defilelerde podyumda yürürken bile babasının o acımasız sözleri kulaklarında yankılanır, gözleri buğulanırdı. Bu başarı bir yandan zaferdi, bir yandan da bitmeyen bir arayış. Bir gün ajanstaki menajeri Ayşe'ye özel bir defileden bahsetti. Defile İzmir'de doğduğu kasabada düzenlenecekti. Ayşe başta tereddüt etti. Oraya geri dönmek, babasıyla yüzleşmek anlamına geliyordu. Ancak bu aynı zamanda babasına ulaştığı noktayı göstermek için bir fırsattı. Hesap günü gelmişti. Yılların birikmiş acısını, gururunu, zaferini babasının yüzüne yansıtmak istiyordu. Bu onun için sadece bir defile değil, aynı zamanda kişisel bir hesaplaşmaydı. Ayşe İzmir'e döndüğünde kasaba değişmişti ama Ayşe'nin anıları canlıydı. Evlerinin önünden geçtiğinde çocukluğunun gölgeleri canlandı. Pazar yeri, balıkçı tekneleri, zeytinlikler, her yer geçmişi fısıldıyordu. Babasıyla yüzleşme düşüncesi içini hem korku hem de tuhaf bir heyecanla dolduruyordu. Bu onun için bir kapanış olacaktı. Belki de yıllardır taşıdığı yükü omuzlarından atabilecekti. Defile günü geldiğinde tüm kasaba oradaydı. Eski arkadaşları, komşuları, hatta uzaktan akrabaları bile gelmişti. Ayşe, kuliste son hazırlıklarını yaparken kalbi kuş gibi çarpıyordu. Aynada kendine baktı. Karşısında duran artık o küçük güvensiz kız değildi. Işıltılı elbiseler içinde kendine güvenen, gözlerinde kararlılık parlayan bir kadındı. Ama içindeki o küçük kızın sesi hala oradaydı, titrek bir fısıltıyla. Ya yine beğenmezse? Defile başladı. Ayşe podyumda yürüdüğünde kalabalık nefesini tuttu. Her adımında bir güven, bir zarafet ve bir o kadar da hüzün vardı. Yüzündeki ifade sadece bir modelin ifadesi değildi, aynı zamanda bir hikaye anlatıcısının, bir sanatçının ruhunu taşıyordu. Gözleri tüm salonu taradı, babasını arıyordu. Demir Bey, annesi Elif Hanım'ın yanında, kalabalığın ortasında, yüzünde alışık olduğu o ifadesizlikle duruyordu. Ayşe babasının gözlerine baktı. O an zaman durdu sanki. Babasının yüzünde bir anlık şaşkınlık, sonra bir belirsizlik ve en sonunda gurur mu Ayşe tam olarak anlayamıyordu ama bir şey değişmişti. Babasının o sert duruşu biraz olsun yumuşamıştı. Defile bittiğinde alkışlar yeri göğü inletti. Ayşe podyumun sonunda durup selam verdi. Annesinin gözleri doluydu. Babasının ise ifadesiz yüzünde ilk kez belli belirsiz bir tebessüm gördü. Defilenin ardından Ayşe'nin annesi yanına geldi, sarıldı ve kulağına fısıldadı. "Gördün mü Ayşem, sen her zaman güzeldin, sadece kendin olman yetti." Ayşe annesine sıkıca sarıldı. Tam o sırada babası da yanlarına geldi. Ayşe kalbi hızla çarparak ona baktı. Demir Bey gözlerini Ayşe'nin gözlerine dikti. Uzun bir sessizlik oldu. Bu sessizlik yılların birikmişliğini, söylenmemiş sözleri taşıyordu. "Ayşe," dedi babası, sesi alışılmadık bir tonda, hafifçe titrek. Sen, sen gerçekten büyümüşsün. Çok, çok farklı olmuşsun." Bu sözler Ayşe'nin beklediği sözler değildi. Bir özür mü bekliyordu, yoksa bir pişmanlık itirafı mı? Ama babasının yüzündeki o samimi şaşkınlık ve belki de biraz gurur, Ayşe'nin içindeki buzları kırmaya başlamıştı. Babasının sesi yıllar sonra ilk kez ona sert gelmiyordu. "Baba, ben hep aynı Ayşe'ydim," dedi Ayşe, sesi sakin ama kararlıydı. "Sadece kendimi buldum." Babası derin bir nefes aldı. "Biliyorum," dedi. Ben, ben sana haksızlık ettim. Hiçbir zaman, hiçbir zaman o kadar açık sözlü olmamalıydım. Gururunla oynadım. Bir babanın evladına yapmaması gereken şeyi yaptım." Bu sözler Demir Bey için kolay söylenecek sözler değildi. Yüzündeki her bir çizgi bu itirafın ağırlığını taşıyordu. Ayşe gözlerinin dolduğunu hissetti. Yıllarca beklediği özür nihayet gelmişti. "Benim için sen hep bir çocuktun ve ben seni korumak istedim. Hayatın zorluklarından benim gibi olma istedim. Ama yanlış yollardan yaptım. Yanlış sözlerle," diye devam etti babası, gözlerini kaçırarak. "Şimdi görüyorum ki senin yolun bambaşkaymış ve sen o yolda çok başarılı olmuşsun. Ben, ben seninle gurur duyuyorum Ayşem." Bu kelimeler Ayşe'nin kalbinde birikmiş tüm acıyı, tüm öfkeyi sildi süpürdü. Yılların yükü omuzlarından kalkmış gibiydi. Gözlerinden yaşlar süzülürken babasına sarıldı. Bu sarılma uzun zamandır beklenen bir vedalaşma ve aynı zamanda yeni bir başlangıçtı. Bu an Ayşe'nin hayatındaki en büyük dönüm noktası oldu. Artık babasının sözleri bir yük değil, bir ders olmuştu. Kendini bulmasına, içindeki gücü keşfetmesine yardımcı olan bir ders. O günden sonra Ayşe'nin modellik kariyeri daha da parladı. Ama o sadece dış güzelliğiyle değil, içindeki hikayesiyle, direnciyle ve insancıllığıyla tanınır oldu. Toplumsal normlara meydan okuyan, kendine inanan bir kadın portresi çiziyordu. Ayşe, modellikten kazandığı gelirle İzmir'de, doğduğu kasabada genç yeteneklere destek olmak için bir sanat atölyesi kurdu. Özellikle kendisi gibi içsel zorluklar yaşayan, kendine güveni olmayan genç kızlara ilham kaynağı oldu. Onlara gerçek güzelliğin dış görünüşte değil, ruhun derinliklerinde, cesarette ve kendini ifade etmekte yattığını öğretti. Atölyenin duvarları gençlerin rengarenk resimleriyle, heyecan dolu hayalleriyle doluydu. Bir gün atölyesinde küçük bir kız Ayşe'ye yaklaştı.
Gözleri yere dönük, utangaç bir tavırla, "Ablacım, ben, ben çizemiyorum. Benim resimlerim hiç güzel olmuyor," dedi. Ayşe gülümsedi. Küçük kızın elinden tuttu ve onu bir tuvalin başına oturttu. "Bak minik kuşum," dedi. "Önemli olan ne kadar güzel çizdiğin değil, ne kadar içten çizdiğin. Her fırça darbesinde ruhunu katmalısın. Ve unutma, sen özelsin. Tıpkı şu denizdeki her bir damla gibi." Küçük kızın gözleri parladı. Ayşe eski bir fotoğrafına baktı. Çocukluk halinin, o küçük, hüzünlü Ayşe'nin fotoğrafıydı. Gülümsedi. O küçük kızın ne kadar uzun bir yol kat ettiğini düşündü. O gün babasının sözleri olmasaydı belki de bu kadar güçlü, bu kadar kararlı olamazdı. Belki de asla kendi yolunu bulamazdı. Her zorluğun bir armağan olduğunu anlamıştı. Hayatın ironisi buydu. En büyük acı en büyük gücü doğurmuştu. Bugün Ayşe sadece Türkiye'nin değil, dünyanın tanıdığı bir modeldi. Ama o kendisini model olarak değil, hikaye anlatıcısı olarak tanımlıyordu. Her fotoğrafta, her podyum yürüyüşünde bir hikaye anlatıyordu. Kendi hikayesini, zorlukların üstesinden gelmenin, kendini sevmenin ve içindeki potansiyeli keşfetmenin hikayesini. Babasıyla olan ilişkisi de düzelmişti. Demir Bey sık sık atölyeye gelir. Ayşe'nin öğrencilerle olan samimi ilişkisini izler, sessizce gülümsediğini görürdü. Artık Ayşe'ye olan sevgisini kelimelerle ifade etmekte zorlanmıyordu. Elif, Ayşe'nin en yakın arkadaşı. Onun bu başarısının en büyük tanıklarından biriydi. Sık sık birlikte oturur, eski günlerden, kasabadaki anılarından bahsederlerdi. Elif, "Hala inanamıyorum Ayşe," derdi. "O küçük, utangaç kızdan bu kadar güçlü bir kadına dönüştün. Senin hikayen binlerce insana ilham veriyor." Ayşe, Elif'e baktı ve gülümsedi. "Hepimiz birer hikayeyiz Elif," dedi. "Önemli olan hikayemizi nasıl yazdığımız." Ayşe'nin atölyesi kasabanın kalbinde bir ışık gibi parlıyordu. Gençler oraya sadece resim yapmak için değil, aynı zamanda kendilerini bulmak, hayallerine inanmak için geliyorlardı. Ayşe her birine tek tek zaman ayırıyor, onlara kendi tecrübelerini aktarıyordu. "Unutmayın," derdi onlara. "Her biriniz eşsizsiniz. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın. Sizin ışığınız sadece size ait ve o ışığı kimsenin söndürmesine izin vermeyin." Ayşe'nin annesi Elif Hanım, kızıyla gurur duyarak yaşlanıyordu. Sık sık atölyeyi ziyaret eder. Kızının etrafındaki gençlerin neşesini izlerdi. "Ayşem," derdi gözleri dolarak. "Sen sadece bir model olmadın, sen bir umut oldun." Ayşe annesine sarılırdı. Annesinin sevgisi onun hayatındaki en sağlam temeldi. Bu sevgi babasının olumsuz sözlerinin açtığı yaraları iyileştirmiş, onu bugünkü güçlü kadına dönüştürmüştü. Bu hikaye Ayşe'nin kendi içindeki gücü bulmasının, babasının acımasız sözlerine rağmen hayallerine ulaşmasının hikayesiydi. O, bir zamanlar çirkin denilen küçük kızdan ilham veren bir yıldıza dönüşmüştü ve her zaman o küçük kasabadaki deniz kokan rüzgarların fısıldadığı o eski Ayşe olarak kalacaktı. Çünkü gerçek güzellik ruhun derinliklerinde gizliydi. Ve sizler, bu hikayeyi dinleyen sevgili dostlar, acaba siz nereden izliyorsunuz bu hikayeyi? Hangi şehirden, hangi ülkeden? Yorumlarda bizimle paylaşın, hikayemizin yankılarını hep birlikte duyalım.
Belki de sizin de Ayşe gibi kendi hesap gününüz gelmiştir ve siz de kendi hikayenizi yazmak üzeresinizdir. Unutmayın, her birimiz özeliz ve her birimizin içinde parlamaya hazır bir ışık var. Yeter ki o ışığı bulmaya cesaret edelim.